Polis ekiplerinin şüphe üzerine durdurdukları otomobilde narkotik köpeği Sezar ile yapılan aramalarda iç çamaşırında otuz iki virgül yetmiş beş gram bonzai ile gözaltına alınan üç kişi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri D yüz karayolu üzerinde yapılan uygulamada bir otomobili durdurdu. Araçta bulunan şahısların hareketlerinden şüphelenen ekipler narkotik köpeği Sezar ile araç ve şahısların üzerlerinde arama yaptı. Yapılan aramada narkotik köpeğinin R A isimli şahsa tepki vermesi üzerine ekipler şahıs üzerinde detaylı arama yaptı. R A'nın iç çamaşırında otuz iki virgül yetmiş beş gram bonzai ele geçirildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan üç şüpheli uyuşturucu madde ticareti yaptıkları iddiasıyla adliyeye sevk edildi. Zanlılar savcılık ifadelerinin ardından çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.